Arkadaşlar merhaba. Herhalde sesim geliyordur. Herhalde bir sıkıntı yoktur diye düşünüyorum. Ee, bu videonun konusu e, arkadaşlar referans alma tekniği. Onunla ilgili e, birkaç bir şey paylaşacağım ama küçük bir ayar yapmam gerekiyor. Şimdi benim kendi sesim gelecek bana videodan, ondan bir ayar yapmam lazım. Bakayım, bakayım, bakayım. Herhalde tamam, şimdi oldu mu? Oldu. Bir daha deniyorum. Ee, bu evet. Konusu, tamam. E, Okey. Referans alma tekniği arkadaşlar. Yani çok fazla benim kullandığım bir şey değil ama e, Faruk Kahya arkadaşımız e, sağ olsun e, şey yapmış, hatırlatmış, yani yorumlara yazmış, video yorumlarını orada gördüm. E, bir ay önce, kusura bakmasın biraz geç dönüş yaptığımdan yaptım ama referans alma tekniğiyle ilgili demiş ki Yavuz Bey merhaba, network marketingde en çok kullanılan yöntemlerden biri de referans e, referans yöntemidir. Yani bir kişiye sunum yaptıktan sonra o kişiden bize bu işi yapabilecek insanların iletişim bilgilerini isteriz. Bu metot hakkında açıkçası ben bir açıkçası ben pek emin değilim. Bunun hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Saygılar demiş. Saygılar bizden e, öncelikle. E, en çok kullanılan yöntemlerden biri demişsiniz. Yani çok kullanılıyor mu? Ondan pek emin değilim. Orada benim soru işaretim var. E, belki de hata yapıyoruz. Yani kullanmamakla hata yapıyoruz. Sonuçta sonuçta arkadaşlar ne olursa olsun bizler bir şirketin e, bizler bir şirketin pazarlama gücüyüz. Pazarlama gücünü oluşturuyoruz. E, yani burada e, pazarlama teknikleri adına kullanılabilecek olan bir şeydir bu. E, kullanmalıyız bence. Yani önemli bir hatırlatma bence bu. Teşekkür ediyorum ben e, Faruk Bey e, arkadaşımıza. E, yani neden olmasın? E, liste arkadaşlar e, bizim e, bizim işimizde e, sermayemiz ve liste doğru yönetilmediğinde çürür. E, liste canlıdır. Yani hareket halindedir. İnsanlar şehir değiştirir, şehri değiştirmek zorundasınız. Orada telefonu değişmiştir, telefonu değiştirirsiniz vesaire. Ama doğru yönetmemiz önemli. Mesela tanıştığımız herkesi, mesela tanıdığın herkesi e, listene yazıyor musun yani? Mesela önemli bir soru bu. E, valla ne yalan söyleyeyim. Zaman zaman benim de atladığım bir konu bu. Tanışıyoruz, ediyoruz. Telefon numaralarını falan da alıyoruz. Ee, ama liste eve geldiğimizde ya da bilgisayarın başına oturduğumuzda ben Excel'de tutarım listeyi. Ee, mesela şeye, e, listeye ilave etmiyoruz mesela tanıdığımız kişiyi. E, olayı kısıtlı kısıtlı düşünüyoruz. Yani sadece olayın şey aşamasını, e, ondan sonra tüketici ağı aşamasını düşünüyoruz. Tüketim ağı, ticaretimizi e, aşamasını. Halbuki o insanın bir mesleği var. Hayatın farklı farklı alanlarında belki de birbirimize değer katabileceğimiz çok çok önemli e, durumlar olabilir yani. Yani illaki network marketing işi için değil. E, Değil. E, her halükarda listemize bence eklemeliyiz o kişiyi. E, tanıdığımız şey, tanıştığımız bir kişi, yeni tanıştığımız bir kişi. Şimdi bu işin birinci tarafı. Yani bu bizim kendi kişisel tanıştığımız insanların listeye eklenmesi. Bir de e, arkadaşımızın dediği gibi, e, arkadaşlar, Faruk arkadaşımızın dediği gibi de referans var. E, doğru kullanıldığında kesinlikle bence işe yarar. Yani e, e, bugüne kadar yaptım, yaptığım, yaptığımı söyleyeyim. Yapmadım. Yapmadım. Belki de yanlış, bilmiyorum ya da belki doğru, bilmiyorum. Her, her şeyin bir doğrusu yanlışı vardır. Tecrübe yaşayan arkadaşlarımız varsa arkadaşlar paylaşırsanız çok sevinirim. Bunu eminim ki aramızda çok doğru kullanan ve buradan doğru son derece başarılı e, ticaret inşa etmiş olan e, bir tüketim ağı e, inşa etmiş olan arkadaşlarımız eminim ki vardır. Yani bu videoyu izleyen birileri vardır ya da birilerini tanıyorsunuzdur. Yorum yaparsanız çok sevinirim. Yani referans alma tekniğini kullandınız mı veya kullanan birisini tanıyor musunuz? Nasıl çalışıyorlar, nasıl ediyorlar? Onunla ilgili yorumlarınızı bizden esirgemeyin lütfen. Ben kullanmadım ama dediğim gibi doğru kullanıldığında işe yarar. Yani hemen bir matematik yapayım mesela. Diyelim ki kısıtlı bir listem var. Yani yüz kişilik bir listem var. Yani e, ve yüz kişiye e, sunum yapacaksın. Sunumdan geçiriyorsun insanları. Ve her birinden de ikişer tane referans aldığını düşün. yüz kişi sana belki hayır dedi. Yani abartıyorum gerçi ama ya da yüzün, e, yüzün doksan tanesi hayır dedi. on tanesi evet dedi. Belki oradan ticaretini başlattın ama geriye kalan doksan tanesi, e, doksan tanesini tanıdığı insanlar var. Onlardan mesela bir ricada bulunmuş olsan, ikişer tane ortalamada ikişer tane referans al, almış olsan ilgilenebilecek ya da en azından seni dinleyebilecek olan insanları e, yüz artı bir de ikişer tane referans aldın iki yüz yapıyor. yüz artı iki yüz eşittir üç yüz kişilik bir listeye ulaştın. Yani kısıtlı bir listeden bir anda üç katı büyüklükte bir listeye ulaşabiliyorsun o yüz kişiyi tararken. E, ya da e, ne oldu? İşte üç yüz kişilik bir listen oldu. E, üç yüz kişinin üç yüz kişinin taramasını yapıyorsun ya da değil mi? üç yüz kişinin taramasını yapıyorsun. E, ya da öyle demeyelim. iki yüz kişi daha geldi diyelim. iki yüz, iki yüz, ikişer tane referans aldın onlardan da. E, ne yaptı? altı yüz mü yaptı? iki yüz zaten vardı. iki yüz artı bir de oradan dört yüz tane de referanslardan geldi. Liste bir anda altı yüze çıkar. Yani altı yüz çarpı ikişer tane referans almış olsan yeni altı yüz kişi e, ya da yeni dört yüzün üzerine koyalım mesela, bina edelim bunu. dört yüz çarpı, çarpı iki sekiz yüz, dört yüz artı sekiz yüz, bin iki yüz kişilik bir listeye çıkabiliyorsun. Yani kısıtlı listelerden e, sonu olmayan listelere listelere çıkabiliyorsunuz. E, çok fazla bir şey söyleyemeyeceğim. Yani yapmadığım bir şeyi söyleyemem. E, o şeydir. E, görüşümü merak etmişsiniz. Görüşümü paylaştım. Kesinlikle karşı olduğum bir konu değildir. E, değil. E, evvelden beri hep şeydir, düşünmüşümdür. E, ama şey konusunda, yani aday konusunda benim aday sayısı konusunda bir sıkıntım hiç olmadığından dolayı e, Böyle bir ihtiyaç hissetmedim açıkçası. E, böyle bir ihtiyaç hissetmedim. E, ancak dediğim gibi karşı değilim. Yani benim zaten internet, benim amacım şeydi yani internetten değerli insanlarla tanışmak. E, YouTube kanalım vasıtasıyla, işte Instagram vasıtasıyla, işte Facebook vasıtasıyla şükür e, öyle bir şey, e, öyle bir düzenek ve e-mail eğitim kursu vasıtasıyla şükürler olsun. Yani öyle bir düzenek tesis ettim. iki bin on bir senesinde tam anlamıyla düğmeye basmıştım. E, o gündür bugündür zannediyorum e, bu internet üzerinde kurduğum düzenek beni öyle veya böyle kemiksiz, yani hani löp löp dediğimiz şey vardır ya, e, on bin, yani ekstradan on bin tane tertemiz sizler gibi A plus e, insanlarla tanıştırdı. O yüzden çok fazla bir şeyini hissetmedim. E, gereği e, ne derler ona? E, çok fazla bir ihtiyaç hissetmedim. Ancak yapabilirsiniz. Yani herkes interneti de kullanmak zorunda değil. Onu da söyleyeyim. Benim gibi kullanmak zorunda değil. Daha iyi kullananlarınız mutlaka vardır ya da olacaktır. Onunla da ilgili herhangi benim bir şüphem yok. E, gurur duyarız e, bunu görmekle. Konuyla ilgili değerli dostlar benim şeyim bu. E, Faruk Bey kardeşim, benim ya da arkadaşım, e, benim şeyim bu. E, görüşlerim bu. Yine e, yorum yazmak isterseniz videonun altına lütfen yorumunuzu yazın. Bana sormak istediğiniz, özellikle e, tecrübelerime başvurmak istediğiniz bir konu varsa e, yine onu e, yine onu yazın. Yani yorumlar şeklinde videoların yorumlarına bakıyorum. Bazen e, bir şey yapabiliyor, böyle bir bir ayı falan bulabiliyor gecikmeler ama mutlaka e, aralarında sorulara falan da bakıyorum. Onlarla da ilgili videolar çekmeye çalışıyorum. Kanalı arkadaşlar beğendiyseniz bu video videoları ve e, şey kanala abone olmayı unutmayın. E, videoların altına yorum, videonun altına yorum yapmayı unutmayın. <clears throat> Beğenmeyi unutmayın. Ee, eğer yorum yaparsanız, beğenirseniz YouTube algoritması, YouTube yapay zekası sizin karşınıza, senin karşına Yavuz Bağcı ve veya Yavuz Bağcı'ya benzer insanların benzer videolarını daha fazla getirir. Önerilerde daha fazla. Dolayısıyla gereksiz ayrıntılarla uğraşmak zorunda kalmazsın. Ya kim vardı acaba, kim yoktu vesaire diye. Beğendiğiniz videoları arkadaşlar beğenin ve altına kısa da olsa yorumlar yapın ki dediğim gibi YouTube algoritması şunu düşünüyor. Aa, işte Ahmet e, Yavuz'u beğendi. O zaman ben Yavuz'un daha fazla videosunu veya Yavuz gibi insanların, Yavuz'a benzeyen insanların bu, bu videoya benzer videolarını daha fazla önereyim. Bunlardan hoşlanıyor. Senin bunlardan hoşlanıyor olduğunu anlıyor. O yüzden dolayı beğenmeyi e, unutmayın ve videonun altında benimle ilgili linkler paylaştım. O linklere de bir göz atmak, göz, göz atın bence. Ücretsiz e-mail eğitim kursu belki onlardan en önemlisi, ilginizi çekebilir. Birçok kişi faydalandığını söylüyor arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Teşekkür ettim.